Bütün şu anda Müslüman ülkeler de onun arkadaşı.
Kalmadı kimse. Yargılanacak o.
Ya bak ya.
Diploması yok.
Göt yiyen yargılasın hadi göt yiyen yargılasın reisi.
Yok. Yok.
Biz her zaman reisin arkasındayız Allah'ın izniyle.
Aa, göreceğim o zaman kaçacağınız hepiniz.
Nankörlük yapmayın bu ülke. Ben sana şöyle söyleyeyim.
Batırdı bizi ya. Kim batırdı bizi?
Ben 28 Şubat'ta Kur'an kursunda okurken kapatıldı Kur'an kursları. Niye? Niye kapatıldı? Sizin gibilerin yüzünden.
Dur, dur. Ha. Kur'an kurs. Akşam dinledin mi?
Sizin gibilerin yüzünden kapatıldı işte.
Kur'an kursunda müftü gençleri sikmiş.
Yani işte senin gibiler işte onlar.
Onu ha işte sizin gibi müftüler.
Senin gibi görmemişler. Ben soğanla ekmek de yerim ama vatana sahip çıkarım ben.
Değilim.
Sen diyelim yedin, güzel.
Ya bugün ben sana bir söyleyeyim, bu etrafta ya yiyen yer ya zenginle fakir bir midir?
Bunlar yiyecek mi? Kuru ekmek yer mi onlar?
Bir midir?
Milletvekilleri yer mi abi? Herkese vatandaşlara soralım.
Yemez. Tamam.
Kuru ekmek yerler mi?
O zaman hepimiz satalım bu vatanı.
Satalım de.
Yani tamam biz açız diyelim.
Hayır ya. Onunla alakalı bir şey yok.
Satalım vatanı ya.
Kalmadı zaten, satıldı.
Daha ötesi var mı?
Satmakla ilgili bir şey yok abi.
Satıldı. Satılmayan yer kaldı mı? A Haber'i izlerken hiçbir şey göremiyorsun.
Hangi belediye başkanı tutuklandı?
A Haber'i izlerken şeyleri öldürüyor.
HDP'liler tek bu gidiyorsan, HDP'liler için diyorsan PKK'yı destekliyor adam.
İzlemeyin.
Evet.
Yapma ya.
Şu anda kim nasıl?
Yok, kimse yok.
Bütün şu anda Müslüman ülkeler de onun arkadaşı.
Kalmadı kimse. Yalan söyle.
Sizin gibi.
Yargılanacak o.
Ya bak ya.
Diploması yok.
Göt yiyen yargılasın hadi göt yiyen yargılasın reisi.
Yok. Yok.
Biz her zaman reisin arkasındayız Allah'ın izniyle.
Aa, göreceğim o zaman kaçacağınız hepiniz.
Boş ver, boş ver.
Tabii. Vallahi kaçacağınız.
Ay, sen bugün emekli parası alıyorsun ya, emekli parası. Sen hasta oluyorsun, çocuğun seni bakıyor, para alıyor ya. Daha ne konuşuyorsunuz siz ya?
Ne alıyorsa onlar da bitti artık, bitti. Bitti.
Nankörlük yapmayın bu ülke. Ben sana şöyle söyleyeyim.
Batırdı bizi ya. Kim batırdı bizi?
Ben 28 Şubat'ta Kur'an kursunda okurken kapatıldı Kur'an kursları. Niye? Niye kapatıldı? Sizin gibilerin yüzünden.
Dur, dur. Ha.
Sizin gibilerin yüzünden kapatıldı işte.
Kur'an kurs. Akşam dinledin mi? Kur'an kursunda müftü gençleri sikmiş.
Yani işte senin gibiler işte onlar.
Onu ha işte sizin gibi müftüler.
Senin gibi görmemişler. Ya boş ver. Bir şey bildiğiniz yok. Sizden hiçbir şey olmaz.
Sizin gibi dinciler.
Sorabilir miyim acaba ben?
Ben sana söyleyeyim.
Tecavüz et.
Siz öldüğünüz zaman sizin namazınız bile kılınmaz.
Etmedi.
Kılınmaz.
Ya kardeşim etmiyorlar mı?
Cami kapısı bitmiyorsunuz. Öldüğünüz zaman camiye gidiyorsunuz.
Tecavüz ediyorlar çocuğa.
Gitmeyin ya, gitmeyin.
Sizin gibi dinciler, geri kafalılar.
Gitmeyin.
Tecavüz ediyor gençlere.
Yok ya bunlar. Neyse, teşekkür ediyorum.
Tamam, teşekkür ederiz abi.
Benim merak ettiğim şey var. Amca enflasyonun ne olduğunu biliyor mu? Çok merak ediyorum. Enflasyon nasıl bir şey olduğu hakkında.
Hangi amca?
Ya az önce giden amca şu anda gidiyor mesela.
Ona sormadık.
Yani fark etmez şimdi amcam ne kadar düşük maaş alsa da ne bileyim 2850 lira ya da daha düşük alıyordur. Ne fark eder ki, enflasyon diye bir şey var malum. Ne kadar şey alsa her zaman fiyatı iniyor.
%48.7 diyor TÜİK rakamlarına göre, fakat bunu vatandaş %100, %150 hissediyoruz diyor.
Doğru, çünkü maalesef yani belirli kişilere istediğin kadar zam verebilirsin yetkisi verdiklerinden dolayı hep böyle oluyor. Bir bakıyorsunuz, affedersiniz, yani misal vereyim, ben 2020 yılında bir laptop aldım. 18 bin lira indirimi aldım. Şimdi tekrar bakıyorum 28 bin liraya çıktı.
Yani maalesef biz ne kadar şey yapsak, ne kadar %30 falan deseler de yani resmi bankalar bile %36 veya %38'lerde dese de ama maalesef zamlardan dolayı %100'de görüyoruz biz. Hatta %120. Bu hatta 2 yıldır böyle hep arttırıyorlar. Onun dışında yani üniversiteye girsen de girmesen
Sence ne yapılması gerekiyor enflasyonun düşmesi için, paramızın değerinin daha çok artması için?
yani öncelikli olarak bu faiz zabazingosundan bırakılması lazım. Bu faizle olmuyor çünkü. Yani faizi indirirsek şu olmuyor çünkü. Dünyanın genelinde faizi yükselttiklerinde enflasyon iniyorken biz nedense faiz böyle, faiz şöyle diyoruz.
Sence bazı vatandaşlarımızın dediği gibi pandemiden dolayı mı böyle bir enflasyon çok yükseldi, alım gücü düştü, yoksa son 4-5 yıldır sıkıntılar var mıydı?
Yok, pandemiden değil. 4-5 yıldır sıkıntılar var, evet doğru. Maalesef yani belirli şeylerden dolayı hepimiz zaten yaşadık yani 2016'dan beri o kadar şey yaşandı. Onlardan dolayı yani hep böyle bir artmaya devam etti. Maalesef bir şeyi, her şeyi tek bir kişiye verirsen böyle oluyor. Yapacak bir şeyin yok.
Patlıcan 40 lira, sivri biber 60 lira. Nasıl yaşayacak?
Peynir 70-80 lira bazı yerler. Değişiyor gerçi değil mi fiyatlar? 30-40 liraya da var herhalde.
O gene A101, Şok, BİM gene en uygunu bunlar. Bir şekilde millet onlara kaçıyor ama ne yapsın?
Ucuzluk marketlerinde.
Fırsatçılardan bahsetsen, fırsatçılardan.
Dayı diyor ki fırsatçılar yapıyor diyor.
Vatandaşın tarlasında 2 lira, 3 lira, markete geldiği zaman 10 lira oluyor, 12 lira oluyor.
Bunlar bedava gelmiyor herhalde. Akaryakıt olmuş 16 lira. 7 liradan 16 liraya nasıl geçiyor?
Akaryakıtın katkısıyla 2 liralık şey 12 lira olmaz. 12 aradaki fırsatçılar, aradaki vurguncular.
Fırsatçılar ekmekte fırsat, tuzda fırsat, şekerde fırsat, hepsi fırsatçı mı bu?
Kim yapıyor bunu? Kim yapıyor? Kim yapıyor?
Amca peki 400 liraya dolan depo mesela şimdi 800 liraya doluyor araçlarda. Yani iki katına çıktı benzin olarak.
Ama herkes biniyor değil mi buna?
Vallahi.
Şu anda herkes biniyor buna değil mi arabasına?
Abi biraz trafik azaldı biliyor musun?
Yok yok, herkes biniyor.
Ciddi söylüyorum.
Hayır hayır hayır.
Binen de çok var.
Hiç azalmadı. Bak bugün 15 lira 15 lira mazotun litresi ama herkes biniyor.
Binen var. Evet.
Her arabada bir kişi geziyor. Bak bak. Dikkat et. Şöyle çek arabalar istiyorsan.
Ki durumu iyi abi. Durumu iyi.
Ay Allah Allah.
İhtiyaç.
Herkesin durumu iyi.
Olmasın.
Nasıl?
Olmasın.
Ya ihtiyaç da yani otobüste ihtiyaç.
İhtiyaç diyor araba.
İnsan, ben taksicilik yapıyorum.
Otobüste de gidebilirsin.
Ben taksicilik yapıyorum şu anda.
Tam otobüste de gidebilirsin.
Taksicilik yapıyorum. Ben İstanbul trafiğini bir saniye.
Ben taksiye hiç binmiyorum. Heh.
Sen bilmeyebilirsin. Sen yürüyerek de gidersin. Çünkü elhamdülillah dersin, buna razı geliyorsun.
Ya haline şükretmek lazım.
Ama Allah Allah.
Bu ülkede yaşayıp ha.
Ya şimdi kuru ekmek yemeye razısın. Ben razı değilim kardeşim.
Evet ben razıyım. Ben soğanla ekmek de yerim ama vatana sahip çıkarım ben.
Ben razı değilim. Ben ya vatanla ne alakası
Bu vatana sahip
Peki abi bir şey söyleyeceğim.
var?
çıkmak lazım.
Abi saraydakiler de mi kuru ekmek soğan ekmek yiyor Allah aşkına ya?
Zaten bayrağı arkana alıp da
Nasıl?
Saraydakiler de mi kuru ekmek soğan ekmek yiyor? Hadi sen diyelim yedin güzel.
Ya bugün ben sana bir söyleyeyim. Bu etrafta ya yiyen yer ya zenginle fakir bir midir?
Bunlar yiyecek mi? Kuru ekmek yer mi onlar?
Bir midir?
Milletvekilleri yer mi abi? Herkese vatandaşları soralım.
Yemez. Tamam.
Kuru ekmek yerler mi?
var.
Zengin.
Tamam bak sana bir şey demiyorum. Sen diyorsun ki ne olursa olsun ya ben gerekse kuru ekmek yerim diyorsun. Ama onlar yer mi sence?
Evet. Ya şimdi ben sana söyleyeyim. Çanakkale Savaşı nasıl kazanıldı? Söylesene bana.
Abi tabii ki o ayrı bir şey.
Yani ne zor zor yani o zaman hepimiz satalım bu vatanı.
Satalım de.
Yani
Hayır ya
Zaten
tamam biz satıyoruz
onunla alakalı
satılmayacak yer
diyelim,
bir şey yok.
kalmadı. Zaten satıldı.
satalım vatanı ya. Daha
Satmakla ilgili bir şey yok abi.
Zaten satıldı.
ötesi var mı? Ya nasıl
Satılmayan yer kaldı mı? Bana onu söyle.
Ben sadece dedim ki bak abiye de soralım.
Bana onu söyle.
nereye satıldı abi?
Ben karşılara gittiğim zaman
Ben sadece dedim ki milletvekilleri kuru ekmek yer mi abi sizce?
Şimdi bak kardeşim bak. Milletvekilinin kuru yemeği yemesi olmaz kardeşim. Olmaz. Yanlış konuşuyorsunuz. Yani şunu ben size söyleyeyim.
Hayır öyle dedi ya.
Bir saniye.
Vatandaş yer. Bak
Ya
Şu
tamam hadi yesin.
vatandaşı ben bu milletvekili
az önce
Onlar yer mi?
demedim sana. Ben vatandaşı konuşuyorum.
Öyle dedin eyvallah onu demiyorum.
He.
Sizce onlar yer mi diyorum bakanlar, milletvekilleri.
Şimdi ya bak ya Allah Allah şimdi.
kardeşim şu memlekette tamam vatan için herkes bir şeyler yapar. Ama bazı namussuzlar var, vatanı satmak için elinden geleni yapıyorlar, tamam mı? Bizim aklı selim olmamız lazım. Şu anda benim şu programla yapıyorsunuz ya. Ya saygı duyun kardeşim ya. Ya şu anki seçilmiş insanlara hakaretler had safhada.
Tabii ki saygı duyuyoruz. Saygı. Kim?
Adam seçilmiş gelmiş oraya, ona saygı duyulmuyor.
Biz hakaret ettirmedik ki abi.
Yok az önce mesela arkadaş
Müsaade et. Yok öyle demiyorum. Hayır hayır.
doğru söyle.
diyordu ya tek adam diyor. Tek adam diye bir şey yok şu anda.
Güzel bir
Eğer tek adam olsa burada kimse konuşamaz.
Röportaj
güzel bir noktaya değindin.
Konuşamaz burada kimse.
hakaret yok abi. Onları zaten
Hakaret demiyorum.
Tek adam olsa konuşamaz burada.
yayınlamıyoruz. Öyle bir şey
Güzel
Bak
olursa bile.
güzel bir noktaya değindin değil mi?
bak şeker
Çok güzel. Seçilmişler.
konuştum, ben müdahale etmedim sana.
Seçilmişlere dedik ki ne?
Tek tek konuşalım.
Seçilmişlere saygı dedin değil mi? Benim irademe saygı duyulmuyor. Benim bütün belediyelerime el koyuldu. Bütün belediye başkanları içeri atıldı.
Bu milletin parasını götürmesinler
Ne
Hangi belediye başkanı abi?
dağa taşa.
Hangi sayayım mı?
Sen nerelisin?
Sayayım mı sana? He?
Nereli? Bir dakika, nereli olduğunu söyle bana, söyleyeyim ben.
Sayayım mı? Bir minarenin nereli olması şart
Ya nereli olmasına
Yok hangi seni belediye başkanı tutuklandı ya?
değil. Ben Türkiye'liyim. Bu bayrağın çatısının altında yaşayan bir Türk vatandaşıyım ben.
Ya hangi belediye başkanı tutuklandı onu söyle bana.
Nasıl?
altından hep dolarlar dönüyor.
Hangi belediye başkanı tutuklandı?
Hangi belediye başkanı?
Evet.
Demek ki A Haber'i izlerken hiçbir şey göremiyorsun.
Yok hangi belediye başkanı tutuklandı?
A Haber'i izlerken beyin hücreleri öldürüyor.
HDP'liler tek bu gidiyorsan, HDP'liler için diyorsan PKK'yı destekliyor adam.
İzlemeyin. Diyorum tabii. Yapma ya.
Evet.
Yapma ya.
Bugün benim kardeşimi şehit ediyor ya.
Yani 15 milyon insan bu partiye oy veriyor.
Benim çocuğumu şehit ediyor yani.
Sen onları hepsini terörist ilan ediyorsun.
Ben Kürt kardeşlerime hiçbir şey demiyorum. Kürt kardeşlerim hep her zaman yanındayım ben.
Bak kardeşim. Bak kardeşim.
Ama HDP terörü destekleyen benim düşmanımdır.
Bu insanların iradesine saygı duyulmuyorsa ben de kimseye saygı...
Sen bir kere çoğunluğa saygı duy da bu milletin de sana 15 milyon çoğunluğa.
Ne gibi?
Çoğunluğa saygı duy, seçilmiş bir lidere saygı duy. Tamam, ondan sonra milletten saygı bekle.
Sen evet. Evet.
Anladım.
Ama şimdi eleştir de saygı şimdi bu seçilmiş bir cumhurbaşkanıdır.
Eleştireceksin. Burada eleştiri ya.
Buna ya iyi veya kötü. Sen şimdi bir
Zaten saygımız var abi. Bir şey demediler ki. Hangi konuda?
Cumhurbaşkanı hasta oldu. Adamlar kalkmış helva kavuruyor. Böyle bir saçmalık var ya. Sen kimsin ya?
Ayrı abi, o ayrı bir şey.
Ya yandaşların kanallarında muhalefet partililerine sayılmadık laf kalmıyor. 7/24. Hangi kanal ceza yiyor? Bana onun bir tanesi söyle ki ak it.
TV ceza yedi de bana belgeyle göster. A Haber'de ceza yedi.
Ama sen konuşman bir kere yanlış bak.
Ne gibi?
Ak it, ak it diye bir konuşma şekli var mı? Ak it gazetesi bu.
Akit TV zaten adı üstünde.
Ak it diye böyle ayıramazsın sen onu ama.
Tamam, zaten adı üstünde.
Ben şimdi sen yok abi sen böyle sen bak bir dakika sen ayrımcılık yapıyorsun.
Nokta koyuyorum ben oraya. 7/24 bana hakaret edecek, ona akit mi diyeyim yani? Böyle düğme mi ilikliyim?
Şu anda sen ayrımcılık yapıyorsun. Bak sen ayrımcı yok abi.
Ayrımcılık yapacağım tabii ya. O kim ki ya? Lağım medyası ya.
Ama o zaman
Gazeteci mi diyeceksin, televizyoncu mu diyeceksin?
ya tamam ben sana bir şey demiyorum abi.
Ne diyeceğim buna? Ya zaten sizlerle tartışmak akıl ister.
Sen bak sen ya bizimle tartışmak tamam bizimle tartışmak akıl ister işte.
Normal şartlarda hiçbir şekilde tartışılmaz sizinle.
Akıl ister. Çünkü saçmalamaya başlıyorsunuz çünkü konuştukça.
Doğru söylüyorsun.
Evet bugün hadi bugün Büyükşehir Belediye Başkanı da dağıtıyordu birçok şeyin.
85 milyon 85 milyon insanın ne dağıttı?
Hani ne dağıtıyor göstersene bana ya.
Dağıtıyor. Dağıtıyor. Halk ekmeğini veriyor fakire. Sütü veriyor.
Tabii 1 lira 1.25.
500 lira da para veriyor millete.